Merhaba herkese. Bugün Scratch'te pin pong oyunu yapmayı göstereceğim size. Pin pong oyunu da hemen tanıtayım bilmeyenleriniz için. İki tane yatay dikdörtgen şeklinde duvar şeklinde karakterlerimiz var. İki kişilik oynanıyor. Ortada bir top var. Rastgele yönlere gidiyor ve duvarlardan sekerek siz de sizin cisminize değerse de gene sekiyor. Ve arkanızda olan çizgiye değdirmemeye çalışıyorsunuz. Bu da nasıl oluyor? Gelen topa cisminize sürüyorsunuz. Bu şekilde engellemeye çalışıyorsunuz ve belli bir skorda bitiyor veya belli bir saniyede. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey bu karakteri silmek çünkü bununla işimiz yok. Ondan sonra cisim yaratacağız arkadaşlar. Yani karakterlerimizi yaratacağız. O yüzden buraya gelip şöyle rastgele ben mesela bu şekilde almak istiyorum. Buna geliyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Mesela bu bizim Pinpon'daki birinci karakterimiz olacak arkadaşlar. Sahne dekoruna giriyoruz. Sahnemizi istediğiniz şeye boyayabilirsiniz. Ben sahnemizi düz siyah renge boyayacağım arkadaşlar. Bu şekilde çünkü daha rahat gözüküyor. Sonra bunun gibi bir şekil yapmak için bunu çoğaltın diyoruz. Aynısını buraya ekliyoruz. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunun rengini değiştirmemiz lazım. Şöyle birazcık aynı hizaya getirelim. Bunu iki kere tıklıyoruz arkadaşlar. Bunun rengini değiştiriyoruz. Buradan boyama şeyine gelip mesela bu da kırmızı olsun arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, bu şekilde iki tane ana karakterimizi yaptık. Sonra top karakterimizi yapacağız arkadaşlar. Ufak bir top yapacağız. Buradan sarıyı seçiyoruz. Şu şekilde. Evet, topumuz bu olacak arkadaşlar. Buna direkt diyoruz ki tıklandığında konumuna git. 0 0 konumuna gitsin. Arkadaşlar 0 0 konumu ne biliyor musunuz? Ekranın tam ortası oluyor. Tıklandığında o konuma gidecek ve o konum üzerinden hareket etmeye başlayacak. Bu her zaman önemli bir şey arkadaşlar. Bunu eklemeyi unutmayın oyununuzda. Ardından direkt başlayacağız arkadaşlar karakterlerin kodlarına. Şimdi arkadaşlar karakter 1. Karakter 1'imiz birinci oyuncu. Yani şuradaki ismini değiştirelim. Birinci player diyoruz. Bu da ikinci player.
İki kişi oynayabiliyorsunuz. Birinci player'in kodlarını yazmaya başlayalım. Tıklandığında arkadaşlar, bu komut Scratch'te her zaman en önemli koddur. Bu kodu eklemeden yazdığınız hiçbir kodun anlamı olmaz. Ardından sürekli diyeceğiz. Yani yaptığımız şeylerin hep anlamı olsun diye. Eğer ise ne eğer ise bir tuşa basacak da yukarı veya aşağı inecek. Biz de neyi koyacağız? Yukarı ok. Birinci player, hatta şöyle bir şey olsun. W olsun. Çünkü klavyede arkadaşlar, Q klavyede W ile S normalde oyunlarda ileri gitme geri gelme tuşu. Bunda da öyle yapalım. W tuşuna basıldığında Y'yi 10 değiştirecek. Yani yukarı gidecek. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi yukarı gidebiliyor ama aşağı inemiyor. Bunu da hemen gene aynı şekilde eğer içine koymayacağız. Bakın, hiçbir zaman içine koymamanız gerekli, dışına koyacaksınız. Algılamadan bunu getirelim. S tuşu diyeceğiz. S tuşu. Evet, buralarda olacak. Ha, burada. Buna diyoruz Y'yi eksi 10 değiştir diyoruz. Eksi 10 değiştirin diyoruz. Bu şekilde bunun kodlarının %50'sini bitirmiş olduk. Şimdi ama bunun ortada başlamasını istiyoruz. Yani şurada. Bunun için ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu karakterimizi iki kere tıklıyoruz. Burada zaten olduğu konum yazıyor. Bu konumu tıklandığında konumuna gidin diyoruz. Sakın onu süreklinin içine eklemeyin. Şunu bir ayarlayayım arkadaşlar. Evet. Bunu sakın süreklinin içine eklemeyin. Eğer bunu süreklinin içine eklerseniz karakteriniz sürekli burada kalır arkadaşlar. Ve garip bir bug olur yani. Ondan sonra ikinci cismimize geçiyoruz, sıra ikinci cisimde. Bunda da bildiğimiz yukarı ve geri ok tuşları olacak. Tıklandığında diyoruz arkadaşlar. Sürekli gene aynı kodlar. Eğer ise diyoruz. Şunu bir çoğaltayım. Şu eğer şeyi. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Sonra iki tane bundan alıyoruz. Çünkü yukarı aşağı olduğu için iki tane tuş. Yukarı ok ve aşağı ok. Evet, bu benim yaptığım kodları girerseniz çok rahat oynayabilirsiniz. Çünkü daha önceden denediğim kodlar bunlar. Şimdi yukarı oka bastığı zaman yukarıya gidecek. Aşağı oka bastığı zaman da y'yi eksi 10 değiştiriyoruz. Arkadaşlar, şöyle gelip eksi 10 diyoruz. Ve bu şekilde yukarı değil de eksi yukarı gidiyoruz. Yani ne demek bu? Aşağı tarafa gidiyoruz. Bu da tıklandığında nereye gitsin? Bununla aynı hizada şöyle. <laughs> Hatta şöyle. Bunun konumu ne? 0 işte bu.
Peki bunun aynı olmasını istiyorsanız mesela bir dakika arkadaşlar. Burada eksi 9 demiş. Biz de bunu eksi 9 yaparsak aynı konuma gelirler düzleşmeleri. Diyoruz ve bakın şimdi nereye gelecek. Bakın aynı hizadalar şu anda. Topu da ortada tamam. Evet, değil mi? Evet, şu anda her şey tamam. Fakat topun kodlarını yazacağız ve topun kodları uzun. Bir de ondan önce şöyle bir şey eklememiz gerekiyor. Bu sahnemize şöyle bir şey. Arka planlar diyoruz. Yükleme tamamlandı. Tamam arkadaşlar, bu bizimle ilgili değil. Buradan düzenleye giriyoruz. Ve burada böyle tamamen en yakına yakınlaştırıp herhangi bir renk seçiyoruz. İkisi farklı. Buraya gelip şunu seçiyoruz. Bunu böyle yukarı kaydırıyoruz. Aşağı doğru ufak bir çizgimiz olacak bu sayede. Bakıyoruz. Aa, bu çok küçük yer kaplamış. O zaman ne yapacağız? Gene en aşağı ineceğiz. Bunu en aşağıdan çizmeye başlayacağız arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. En yukarıya kadar. Ama ortaya çizmiş. Burada büyük bir yanlış oldu. Bunu arkadaşlar dediğim gibi yanlara doğru çiziyoruz. Yani şu doğrultuya doğru. Şöyle yine en bu şekilde geliyoruz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda yarısı kadar oldu. Şunu şöyle geliyorsunuz. Şuraya basıp evet. Bunu bu taraftan çıkartmaya başlıyorsunuz. Evet. Aa, bir dakika. Ne oldu? Tamam. Bu tarafımız tamamdır. Ondan sonra ardından bu tarafa da farklı renkte eklememiz lazım. Bu tarafta pembe olsun arkadaşlar. Şöyle en aşağı indiriyoruz. En yana geliyoruz ve buradan yukarıya doğru bir ok çizmeye başlıyoruz. Bu şekilde çiziyoruz ve bu da tam şekilde uyuyor. İnceliği ve kalınlığı aralarında birazcık fark var fakat onun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Çünkü zaten top gelirken buraya tam sekerek geçecek. Bunu da yaparak gene büyük bir yol kat etmiş oluyoruz. Şimdi geriye kalan arkadaşlar tüm kodlar bu şeye bağlı, topumuza bağlı. Bir de şunu demeyi unuttuk biz arkadaşlar. Her zaman dememiz lazım. Bu yukarıya gittiği zaman bakın mesela kırmızı şunu bir mavi birinci karakterimizi hareket ettirelim. Buradan dışarı gidebiliyor. Dışarı gitmesin diye diyeceğiz ki kenarda ise zıplatın. Yani şimdi bakın ne olacak. Yani bir yere geçemiyor. Bunu da aynısını diyeceğiz arkadaşlar bu şekilde. Kenarda ise zıplatın. Evet. Bunu da tamamdır. Şimdi geliyoruz topun şeyine.
Burada kostümlerden, yazılardan tıklandığında bu konuma git. Bunu tamam, bunu ekledik. Şimdi bundan sonra sürekli komutunu ekliyoruz ve buraya şunu yazıyoruz. Direkt sürekli ne yap biliyor musunuz diyeceğiz burada. Operatörleri geliyoruz. Eğer ise diyoruz. Eğer ise, bir dakika arkadaşlar, yanlış bir şey oldu şu anda burada. Arasında bir sayı tut diyeceğiz. Konumuna gidin. Ha tamam, özür dilerim. Algılamaya gelin, ay, harekete gelin arkadaşlar. Konumuna gidin diyorum. 1 ile 10 arasında bir sayı tutun. 1 ile 10 arasında bir sayı. Bir dakika arkadaşlar, konumuna gidin. Burada bu kodu alıyoruz ve diyoruz ki 1 ile değil de mesela örnek veriyorum 60 ve 150 diyoruz burayı. 150 arasında bir konum seç ve 10 adım git. Peki mesela şu anda hata verebilir mi? Bakın hep bu tarafa gitmeye çalışıyor çünkü rastgele seçin. Konumuna gidin diyeceğiz o zaman. Yani evet, bir dakika, şu anda bir yanlışlık oldu. Konumuna gidin. 60 ile arasında rastgele seçin. Konuma gidin. Tamam, şu anda gene aynısını ekleyebilirsen aynen. Burayı silip 60 150 diyoruz. Ve şu anda ne mesela konumuna gidin. İki tane koyduğum için hata vermiş olabilir. Evet, ben bunu bir düzeltip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir hata yapmışız. Bu kodu almak yerine, yani şu kalsın arkadaşlar ama bu kodu almak yerine yapmamız gereken o kod değil arkadaşlar. Hareketten yönüne dönün yerine rastgele bir yöne dönün diyeceğiz. Sürekliden çıkarıyoruz ve sürekli 10 adım gitsin. Şu anda olması gerekiyor ama kenarda ise zıplatın diyeceğiz. Ve buraya gelip kenarda ise zıplatın diyeceğiz. Sürekli kenarda ise zıplatın. Bakın şu anda 60 birazcık az geldiği için gittiği yön birazcık <laughs> karmaşık. O yüzden buraya 100 yapalım mesela. Başlat. Bakın şu anda çok güzel şekilde gidiyor. Bunu mesela 100, 170 yaparsak düz gitmeye birazcık daha yakın olur. Bakın. Ama bir dakika, 170 de birazcık fazla geldi. 140 yapalım bunu arkadaşlar be.
Evet, şu anda güzel geliyor. Yani şu anda güzel. Ve bu şekilde oluyor. Ama ne yapmamız gerekiyor? Şimdi geride kaldığı en önemli şey. Değişkenler oluşturacağız. Değişken oluştur diyoruz. Değişkenin adı mavi puan ve bir değişken oluştur. Kırmızı puan. Şurada iki kere tıklıyoruz. Şöyle sadece bu böyle kalacak. Bu bir dakika arkadaşlar. Kırmızı puan, yani bunun tarafında bu. Karşıya geldiği zaman top bu puan alacak. Şöyle bu da mavi puan. Şöyle böyle yapacağız. Ve orası ortasına da hatta şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bunu gelelim. Evet, şunu bir tam ortalayalım. Evet. Bunu gelelim. Tıklandığında, ay özür dilerim. Arka planlardan gelelim buna. Tam şu, hatta iptal. Şöyle bir şey oluşturalım. Şöyle bir düz bir siyah değil. İp geri alın. Şu renkte bir çizgi oluşturalım, değil mi? Aynen, bu siyah da güzel görünür. Ama ben göremiyorum, sıkıntı. Aynen şöyle güzel bir yeşilimiz var. Bu şekilde bir yeşil oluşturalım. Ve bunu böyle koyalım. Evet. Şu anda hatta şunu birazcık daha yukarı çıkartırsak daha iyi olur. Şu anda büyük bir ilerleme kaydettik arkadaşlar. Ama şimdi bu topa gene gelip şu kodlara yapmamız lazım. Eğer diyeceğiz gene arkadaşlar. Hangi renk olsun bu? Yani şu renk ve şu renge, yani hangi renk arkadaşlar? V diyoruz buna. Hatta şu V'yi kaldıralım. Veya diyelim. Değişkenlerden, yok özür dilerim. Rengini değdi mi diyor. Buradan şuradaki de küçük rengi seçiyoruz. Olmadı. Şuradaki küçük rengimiz. Ah, olmuyor ya. Seçeceğiz. Tamam. Rengine yaklaşıyor mu diyoruz. Veya bu hangi renk? Bu biraz çok zor yani. Pembeyi oradan biraz zor görür. Şunu şöyle getirelim. Bu biraz gerçekten heh, aynen oldu. Rengine yaklaşıyor mu? Özür dilerim. Veya'yı kaldırmamız lazım. Teker teker yapmamız lazım. Eğer rengine yaklaşıyor mu? Şimdi buraya değdiği zaman bunun puanı artacak. Çünkü bu bir sayı kaybetmesi lazım.
Kırmızı puan diyoruz. Kırmızı puanı bir kadar değiştirin diyoruz. Eğer diyoruz gene aynı şekilde rengine yaklaşıyorum. Yani bu sefer de mavi puan alacak arkadaşlar. Mavi puanı bir değiştirin. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Şu anda mesela ne oldu bakın. Ama bir sorun oldu. Şu anda ne diyeceğiz buraya arkadaşlar? Tıklandığında kırmızı puan mavi puanı 0 yapın. Evet, şu anda bakın x de 0. Şu anda bir dakika puan artmıyor arkadaşlar. Nedeni ise galiba neden olmuyor? Büyük bir sıkıntı oluştu. Ben bunu halledip geleyim. Arkadaşlar temin şöyle bir sorun oluşmuş. Buradaki renkleri farklı seçmişim. Yani şuraya geldiği zaman falan farklı renkmiş. Bunu farklı bir renge çevirince ve daha büyük yapınca düzeldi arkadaşlar. Şu anda pin pong oyunumuz güzelce ilerliyor. Bakın bu şekilde. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu kırmızıya değdiği zaman mesela bunun puanı artıyor değil mi? Ama bunun evet. Bunun artıyor. Bir dakika, şu anda bununki 2 artıyor. Neden? Ama bir dakika, şöyle bir sıkıntı oldu galiba. Bunun 2 niye arttığını ben de anlamadım. Ha, bu 2 artıyorsa ne yaparız? Bir de o güzel bir çözüm bulabiliriz. Hangi rengi buna çarptığında değil mi 2 artıyor? Yok, şimdi 1 artmaya başladı. Ha, ne yaparız o zaman biz? Buna geliriz. 0,5 deriz. 0 nokta nerede arkadaşlar? 0,5 deriz. Evet, bu şekilde şu anda olur. Bakın. Hadi. Nasıl ya? Bir dakika, şu anda ben yapınca mı düzeliyor anlamadım. Neyse. Bakın şimdi tamam. Şimdi düzeldikçe geri bir yapabiliriz bunu. Evet. Tamam, bu sefer düzeldi. Aynen. Ama şöyle bir şey. Mesela bunun sınırsız olmasını istemiyorsak buna süre de eklememiz lazım. Değişkenlerden bir değişken oluşturacağız ve süre diyelim.
Şuraya da gene iki tane tıklayalım. Bu şekilde bunu da buraya yerleştirelim mesela. Örnek veriyorum. Buraya geri geliyoruz ve diyoruz ki sürekli özür dilerim, tıklandığında buraya gelin, süreyi 60 yapalım. Mesela bir dakikalık olsun. Süreyi 60 yapın diyoruz. Ve şöyle bir şey. Sürekli tıklandığında yani sürekli alta bekliyoruz. Ne biliyor musunuz? Bunu -1 kadar değiştireceğiz. Kırmızı puan değil. Süreyi -1 kadar değiştir diyoruz. -1 kadar değiştirecek ve 1 saniye bekleyecek arkadaşlar. Hatta bunu sürekliye eklememiz lazım değil. Evet. Bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Süreklinin içinde ve bunu da eklememiz lazım. Çünkü bu belli bir yerden sonra eksi sayıları da gidecek. Diyeceğiz ki eğer süre eşittir operatörlerden şu eşittir komutunu alacağız. Diyeceğiz ki burada süre eşittir sıfır basılası rakam, ay dilim şey oldu. Rakamına basıldığı zaman kontrollerden sürekliye tıklıyoruz. Ve buradan ne diyoruz biliyor musunuz? Geliyoruz değişkenlerden süreyi sıfır yapın. Sürekli süreyi sıfır yapın ve kontrolden tümünü durdurun. Bakın şimdi. Mesela arkadaşlar şu an nasıl bir şey olduğunu anlamadım. Yani bunu ha tamam özür dilerim. Şu yüzden oldu arkadaşlar. Şunu şekilde bunu bu şekilde yapıyoruz. Bu arkadaşlar süreyi -1 değiştirin. Bir saniye bekleyin diyeceğiz. Bir saniye bekleyin. Bunu dememiz lazım. Bir saniye bekle dedik. Eğer süre eşittir 1 ise süreyi 0 yapın. Tümünü durdurun. Şu an olması lazım. Onu yükseltirsek olabilir. 100 yapalım mesela.
Kenarda ise zıplasın demedik. Hatta demişiz, kodda bir hata verdi. Neden olduğunu anlamadım. Ben bunu da düzeltip geleyim. Şimdi arkadaşlar bu sorunu şöyle de bir halledebilme şeklimiz varmış. Buradan rastgele ufak noktalı bir cisim oluşturuyorsunuz gene buradan karakterlerden ve bu topa eklediğimiz kodların hepsini aynı şekilde buna taşıyoruz ve bunda da tıklandığında sürekli eğer ise böyle yapıyoruz. Yani şu programı durdurun yerine şunu eklersek daha iyi olabilir. Tümünü durdurun diyoruz. Hatta şunun içinde de sürekli diyoruz. Evet, bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ve bakın şu anda mesela göstereyim. Bu 60 saniye bitsin bir. Fakat arkadaşlar şöyle bir kod eklemeyi unutmuşuz. Buna diyeceğiz ki son olarak şunu diyeceğiz. İki tane eğer ise bizim bu ikisine çarptığı zaman sekmesi lazım. Yani ne diyeceğiz? Yaklaşıyor mu buraya? Player 1, player 2 diyoruz ve yaklaşıyor mu? 10 adım gitsin. Yani ikisinde de bakın şimdi. Mesela bakın sekiyor gördüğünüz gibi ve puanda da bir gidiş yok. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu sefer de oyunumuz tamamen oluyor. Ben size 60 saniye sonunda ne olduğunu da göstereceğim şimdi. Yani programın durduğundan emin olmanızı isteyeceğim. Evet, son 3 saniye kaldı. 2, 1 ve eksi birlere kadar gitmeye başladı. Evet, yazdığımız kodda böyle bir hata oluyor. Nedeni söyleyeyim arkadaşlar. Eğer süre eşittir 0 ise arkadaşlar şunu çıkartabiliriz ve tümünü durdurun deriz. Ha, bu da mı olmuyor? Bu kodun bozukluğu da olabilir. Anlamadım şu anda ben de. Eşittir 0 süre, yani şu arkadaşlar 0 olunca bitmesi lazım. Şu anda bunu değiştirdim. İnşallah olur şu anda. Bu en baştan bir yapalım. Ben bu bitsin bir göstereceğim. Evet arkadaşlar, son 3 saniye var ve 2, 1 eksilere kadar gidiyor. Tamam, ben bunun çözümünü şimdi hemen size göstereyim. Gene şu ufak bir cismimize geliyoruz. Buradan sürekli tıklıyoruz. Şuradaki kodu alıyoruz. Bir dakika, bu neden buraya girmiyor?
Şu yüzden olabilir. Bir dakika. Şunu başa alırsak, şunu aşağı alırsak bunu da aşağı ekleyebiliriz. Sürekli diyoruz. Ama bir dakika, şu anda hata verebilir. Mesela buradaki kodu bir alayım. Mesela sürekli bu kadar hareket edecek. Ne yapabilirsiniz? Gene farklı bir isim kullanabiliriz. Hemen buraya geliyoruz. Bir tane yapıyoruz. Ve buna da şuradaki kodlardan şunu ekliyoruz arkadaşlar. Hareket etme butonu ekliyoruz. Yani sürekli süreyi eksiltecek. Burada tıklandığında diyoruz ve bu tamam olur. Bu tamamlanır. Buna geliyoruz geri. Tıklandığında sürekli bunu atıyoruz buradan. Sürekli eğer süre eşittir 0 ise diyoruz. 0 ise süre 0 ise sürekli içine bir sürekli butonu sürekli arkadaşlar diyoruz ki değişkenlerden buradan süreyi 0 yapın diyoruz. Bunun olması lazım. Şimdi bu gene bir bitsin. Ya kaç saattir bekliyoruz. Bu da bir bitsin. Son 3 saniyede açacağım gene. Evet, son 5 saniye kaldı ve büyük ihtimalle olacağını düşünüyorum. 2, 1, 0. Evet, gördüğünüz gibi 0. Ama program durmuyor arkadaşlar. Neden onu ben de anlamadım. Şuraya mesela programı durdurun dersem olacak mı? Tümünü durdurun. Tamam. Evet. Bu şekilde oyunumuz tamamen bitiyor arkadaşlar. Güzel, düzenli ve oyunun kuralları belli bir oyun oldu. Yani şöyle bir şey. Ya ben artık uykusuzluktan çok konuşmaya başladım. Bu saat 1'de çekiyorum videoyu arkadaşlar sizin için. Kanalın büyümesini istiyorum çünkü Scratch yeteneğim olan yani yüksek benim bildiğim kadarıyla, hocalarımın da anlattığı kadarıyla bu yeteneğimin bilinmesini istiyorum. Çünkü diğer Java olsun, Python olsun, diğer dilleri de öğrenmeye başladım. Onlarda da geliştim. Kendi başıma artık yüksek seviyeli oyunlar yapabiliyorum. Ama Scratch'i de size anlatmak istiyorum. Öğrendiğim bilgileri paylaşmak istiyorum. Şu anda arkadaşlar bakın oyunumuz oldu. Bu şekilde oyunumuz oldu, görüyorsunuz. Bu şekilde aynen. Evet, işte bu oyun mantığında size söyledim.
Belli en yüksek puan oluyor, kazanıyor. Bunu da ekleyebiliriz ama gereksiz, kendi aranızda yaparsınız zaten. Ama isterseniz şöyle bir kod da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyun sıfır olduğunda, yani süre sıfırlandığında tümünü durdurur silersiniz. Bunların cisimlerin hepsini durdura tıklarsınız ve şey yaparsınız arkadaşlar. Eğer mesela dersiniz kırmızı ikinci player puanı birinci player'den yüksekse kırmızı kazandı dersiniz. Fakat tabi bunu yazmak anlatımsız zor bir şey. Evet. Artık saçma oynamayacağım, daha fazla uyumak istiyorum. Video bu kadardı. Oyun güzel oldu. Videoya like atmayı, abone olmayı ve sorunuz varsa soru yazmayı unutmayın yorumlara. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.